Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Sağlık Bakanlığı'nda görev yapan sağlık personelinin atama ve yer değiştirme yönetmeliği ile ilgili önemli bilgiler vereceğiz. Yönetmeliği sizler için derledik. Özellikle isteğe bağlı yer değiştirme, istifa sonrası göreve başlama ve mazerete dayalı atama başlıkları gibi tüm konuları ele alacağız. İlk olarak isteğe bağlı yer değiştirme bulunuyor. İsteğe bağlı yer değiştirmede iller arası atama dönemine ilişkin Ocak ve Haziran aylarında gerçekleştirilir. 2 yıl çalışma süresi şartı aranır, atamalar hizmet puanına göre yapılır ve eşit puan olması durumunda çalışma süresi ve kura uygulanır. İkinci durumda ise puan, süre ve dönem hükümleri olmaksızın gerçekleşen atamalarda 2 yıl çalışma şartı aranmaz. Engellilik durumuna bağlı tayinlerde engelli yakınları veya %40 ve üzeri engelli personel talep ettiği yere atanabilir. Boşanma durumuna bağlı tayinlerde boşanma sonrası 3 ay içinde bir defaya mahsus atama yapılabilir. Eğitim mazeretiyle tayine gelecek olursak öğrenim durumu belgelendirildiğinde bir defaya mahsus tayin yapılabilir. Ve son olarak diğer durumlara ilişkin tayinlere gelecek olursak eş veya çocuk, ölüm, zorunlu yer değişikliği, terör nedeniyle maluliyet, uzmanlık eğitimi gibi durumlar için tayin talebi de yapılabilir. Bir sonraki tayin türü ise sınıf veya ünvan değişikliği nedeniyle yapılan atamalardır. Görevde yükselme ve ünvan değişikliği yönetmeliğine göre atama yapılabilir. Eğitim gören personel belirli şartlar altında tayin edilebilir. Dördüncü grupta ise hizmet grupları arasındaki atamalardır. A ve B hizmet grubu illerinden D ve E hizmet grubu illerine atama yapılabilir. Bir yıl çalışma şartı aranır ve atama talepleri her ayın ikinci haftasında değerlendirilir. Ve beşinci kısımda ise karşılıklı yer değiştirme vardır. Aynı ünvan veya branşta aynı hizmet bölgesindeki personel karşılıklı yer değiştirebilir. 2 yıl çalışma şartı vardır. Karşılıklı yer değiştirme konusunda şunu özellikle belirtelim. Tayinsepeti.com'un becayiş kurgusu ile çok daha hızlı karşılıklı yer değişikliği yapabilirsiniz. Daha önce onlarca kişi sitemiz üzerinden yer değişikliği gerçekleştirdi. İncelemeniz için sitemizin linkini açıklama kısmına ekliyorum. Bir sonraki durumda ise istifa sonrası göreve başlamayı ele alacağız. İstifa sonrası göreve başlamada sağlık hizmetleri sınıfındaki memurlar istifa ettikten sonra kurası ile bakanlık kadrolarına yeniden atanabilirler. İstifa türlerinde ilk olarak usule uygun istifa yani çekilme yer alır. Bu durumda personelin yazılı olarak istifa talebinde bulunması ve kurum tarafından kabul edilmesi veya bir ay içinde yerine başkasının atanamaması durumunda geçerli sayılır.
İkinci durum ise çekilmiş sayılma yani müstafi sayılma. Görevin terk edilmesi ve 10 gün boyunca geri dönülmemesi, izin süresinin bitiminden sonra 10 gün içinde geri dönülmemesi, yurt dışı görevinden 15 gün içinde dönülmemesi gibi durumlar çekilmiş sayılma anlamına gelir. Yeniden atama bekleme sürelerine ilişkin ise usule uygun istifa edenler de 6 ay sonra yeniden atanabilirler. Çekilmiş sayılanlar yani müstafi sayılanlar en az 1 yıl beklemelidirler. Devir teslim yükümlülüğü olanlar ise 3 yıl beklemelidirler. Özel durumlara ait olan kişilerde ise olağanüstü hal, seferberlik, savaş veya büyük afetlerden etkilenen yerlerdeki memurların istifaları kabul edilmeden görevi bırakmaları halinde yeniden devlet memurluğuna alınamazlar. Kurumlar arası naklen atama biçimine gelecek olursak, kurumlar arası nakilde Sağlık Bakanlığı diğer kamu kurumlarında görev yapan memurları tercihleri doğrultusunda kura ile naklen atayabilir. Kura şartı aranmayacak bazı durumlar vardır. Bunlardan birincisi stratejik personeldir. PDC yani personel doluluk cetveli esas alınarak atama yapılacak stratejik personellerdir. Sağlık Bakanlığı personellerinin eşlerine gelecek olursak 4A, 4B sözleşmeli ve 49-24 sayılı kanuna tabi çalışan personelin eşleridir. Üçüncü kısımda ise yöneticilerin eşleridir. İl ilçe sağlık müdürü, başkan, başkan yardımcısı ve başhekimlerin eşleridir. Dördüncü kısımda zorunlu yer değişikliği durumu yer alır. Asker, polis, hakim, savcı gibi zorunlu yer değiştirmeye tabi devlet memurlarının eşleridir. Beşinci kısımda aile hekimi ve elemanları, aile hekimi veya aile sağlığı elemanı olarak görev yapıp eski görevine geri dönenlerdir. Ve altıncı kısımda devredilen sağlık birimleri yer alır. Diğer kamu kurumlarından sağlık birimlerine devredilenler olarak geçer. Yedinci kısımda terör veya maluliyet durumları yer alır. Terör nedeniyle şehit veya malul olan eş ve çocukları, anne ve baba, kardeşleri de dahildir. 8. durumda ise engelli durumudur. Kurum değişikliği yapılamayan ve engelli bireyi bulunan kişilerdir. Bunlar ne olabilir? Kendisi, eşi, çocuğu, annesi, babası veya kardeşi olabilir. Bir sonraki atama tipi ise mazerete dayalı atamalardır. Sağlık mazeretinde kişi, eşi, annesi, babası, çocukları veya vasi tayin edilen kardeşinin hastalığı nedeniyle görev yerine tehlikeye girmesi durumunda sağlık raporu ile belgelendirilen bir sağlık kurumuna atanabilir. Sağlık mazeretinde gerektiğinde başka eğitim ve araştırma hastaneleri, sağlık kurulları da raporları inceleyebilir. Aile birliği mazeretine ilişkin ise eşlerin her ikisi de Sağlık Bakanlığı'nda çalışıyorsa eğer astlık üstlük sırasına göre astın görev yeri üstteki eşin görev yerine göre değiştirilir. Eşlerin aynı sıralama grubunda olması halinde D veya E hizmet grubunda aile birliği sağlanır. Aile birliği sağlanamazsa doluluk oranı düşük illere yer değiştirme yapılır. Farklı kurumlarda çalışan eşlere gelecek olursak, eşlerin görev yaptığı kuruma bağlı protokoller uygulanır. Eşi kamu görevlisi olmayan personeller son 4 yılda 720 gün sosyal güvenlik primi ödemiş ve çalışıyorsa yer değişikliği yapabilir.
Eşi kamu görevlisi olmaması durumunda sosyal güvenlik primi ödeyen ve halen çalışılan kişilerin yer değiştirme talepleri kabul edilir. Can güvenliği ve olağanüstü durumlara ilişkin ise can güvenliği tehdidi altında olan kişiler bu durumu belgelendirmesi halinde talep ettikleri yere atanabilirler. Deprem, yangın gibi doğal afetlerden zarar gören kişiler de belge ile taleplerini iletebilir, afet bölgesinden başka bir yere atanabilirler. Bir diğer durum ise mazeret durumu sona eren personellerdir. Aile birliği, sağlık veya eğitim durumu sona eren personelin uygun illerde yerinde kalması sağlanabilir. Eski görev yerinde boşluk yoksa şayet tercihlerine göre veya reysen D veya E grubu illere atanabilirler. Devlet hizmet yükümlülüğü bitmeden ataması yapılan personellerde ise bu sürenin tamamlanması sonrasında yeni bir atamaya tabi tutulur. Ve son hususa gelecek olursak müracaat sınırlamalarıdır. Personeller atandığı tarihten itibaren 2 yıl fiilen çalışmadan başka bir yere atanma talebinde bulunamaz. Ancak engellilik, eşin ve çocuğun vefatı, boşanma, eşin emekliliği, eğitim gibi sebepler veya sağlık, aile birliği ve can güvenliği mazeretleriyle yapılan tayin talepleri için 2 yıl çalışma şartı aranmaz. İller arası atama, engellilik, eşin ve çocuğun vefatı, boşanma, eşin emekliliği, eğitim gibi sebeplerle veya sağlık, aile birliği, can güvenliği mazeretleriyle yapılan atamalarda ise atanma iptal edilmedikçe 2 yıl süreyle tekrar atama talebinde bulunulamaz. Sağlık mazeretiyle atanan personeller alt bölge tayini veya karşılıklı yer değiştirme isteyemez. Aile birliği veya eğitim mazeretiyle atanan personeller karşılıklı yer değişikliği talebinde bulunamazlar. Sağlık ve can güvenliği mazeretleri hariç daha önceki mazeretlere dayalı nakil talebi için atama yapılan yerlerde en az bir yıl görev yapılması gerekmektedir. Evet, bu videoda Sağlık Bakanlığı'nın atama ve yer değiştirme yönetmeliği ile ilgili önemli noktaları kısaca özetlemeye çalıştık. Eğer daha fazla bilgi almak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizleri takipte kalın.